Eğer bu bitkiyi görürseniz uzak durun. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Az sonra omurgalıları ve primatları yiyen bir çiçekten gözyaşları ölümcül olan bir bitkiye kadar hayvan yiyen en ölümcül bitkileri göreceksiniz. Subrigiller. Subrigiller dünyanın en büyük hayvan yiyen bitkilerinden biridir. Endonezya, Malezya ve Çin'de bulunabilirler. Bu bitkinin takma adı maymun bardağıdır. Çünkü maymunlar sık sık içinde biriken yağmur suyunu içerler. Büyük maymunlar bunu sorunsuzca yapabilirken küçük maymunlar bazen bitkinin içine sıkır ve bitkiye yem olur. Bu bitkiler ayrıca böcekler ve fare gibi küçük omurgalıları da yakalar. Bitkinin duvarları iki şey yapar. Çok tatlı bir nektar ve bal mumu üretir. Nektar hayvanları cezbeder. Tatlı nektar hayvanları içeri çeker ve bal mumu derine kaydırır. İçeri kayanlar kaçamaz. Hayvanlar etkili bir şekilde kapana kısılmıştır. Bir süre sonra hayvan bitkinin içinde ölür ve bitki zamanla besinlerini yutar. Bu bitki çok korkutucu olsa da dışarıdan hiç göstermez. Kobra zambak. Bu bitki toprak besinlerinin çok düşük olduğu yerlerde yetişir. Böyle yerlerde hayvanlar ve böcekler besin bulmak için başka kaynaklara yönelmek zorunda kalır. Bitki adını yılana benzemesinden ve kobra kadar tehlikeli olmasından alır. Hayvanları tatlı bir nektarla cezbeder. Görünüşü de çok yanıltıcıdır. Bu hayvanların ve böceklerin kaçabileceklerini düşünmelerini sağlar. Ama aslında kaçamayacaklardır. Bitkinin yaprakları kısmen yarı saydamdır. Bu içinde sıkışıp kalacak kadar şanssız olan herhangi bir böcek veya hayvanın kafasının daha karışacağı anlamına gelir. Kobra zambakları çok nadirdir ve onları görenler yabancı bir gezegenden gelmiş gibi göründüklerini söyler. Diğer bitkiler gibi kobra zambakları da topraktan su emer. Su bitkinin gövdesine gider. Benzersiz yanı içindeki su seviyelerini düzenleyebilmesidir. Yani eğer isterse içinde sıkışmış olan hayvanları ve bitkileri boğabilir. Bu karmaşık bitki bir dahidir. Mesane otu. Mesane otu da hayvan yer. Ancak bunu çok benzersiz bir şekilde yapar. Avını yakalamak için baloncuk kullanan tek yırtıcı bitkidir. Yapraklarının yüzeyinde küçük tuzaklar vardır. Bunlara tetikleyici denir. Bir böcek bu tetikleyici tüylerden birine dokunduğunda baloncuk oluşur ve bitki avını suya hapseder. Sadece çok küçük avları yakalayıp yutabilir. Ancak bunu yıldırım hızında yapar. Dünyanın en hızlı bitkisi olarak adlandırılmıştır. Portekiz güneş gülü. Bu hayvan yiyen bitki Portekiz, İspanya ve Fas'ta bulunabilir. Bu bitki düşük besinli kuru toprakta yetişir ve tüm besinlerini hayvanlardan alır. Böcekler genellikle yapışkanlı yapraklarına konarlar. Portekiz güneş gülünün dışa doğru kıvrılan yaprakları vardır. Yaprağının yanına yaklaşan her şey ona yapışır. Bitki daha sonra içe doğru kıvrılmaya başlar ve böceği daha da hapseder. Sonunda böcek yorgunluk veya havasızlıktan bayılacaktır. Enzimler böceği parçalayarak tüm besin maddelerini böcekten alıp bitkiye verir. Bitki sarı çiçekleri ve tatlı kokusuyla hayvanları kendine çeker.
Byblis liniflora. Bu bitkinin gözyaşları ölümcül. Adını Yunan mitolojisindeki Byblis'ten almıştır. Konis adındaki ikiz kardeşine aşık olmuş ancak Konis onu reddettiğinde o kadar çok ağlamış ki hayata veda etmiştir. Bu bitkiye rastlayan tüm hayvanlara tam olarak böyle oluyor. Bitkiden gözyaşı gibi köpüklü müsilaj topları çıkıyor. Bu berrak ve tatlı bir sıvıdır. Damlacıklar bitkinin üzerinde yayılır. Ayrıca güneş ışığında gökkuşağı gibi parlar. Bitki çok çekicidir ama böcekler için ölümcüldür. Böcekler müsilaja sıkışır. Sonra parlak renkli yapraklar enzim salgılar. Bunlar böcekleri sindirir ve besinleri bitkiye geçer. Avustralya'nın korkutucu hayvanlarla dolu olduğunu düşününce orada korkutucu bitkilerin olması da şaşırtıcı değil. Stylidium. Bu çiçeğe dokunan herhangi bir şey tetikleyicidir. Salınan salgı herhangi bir böceği kapsayabilir. Böcek buna tamamen hazırlıksız yakalanır. Bitki bu işlemi on beş milisaniyede yapabilir. Stylidium ayrıca müsilaj da üretir. Bu küçük böceklerin üzerine yapışmasına neden olur. Yaprakları daha sonra bu böcekleri öldüren enzimler üretir. Bu bitki Avustralya'da da bulunur ve üç yüzden fazla farklı türe sahiptir. Mokasen bitkisi. Bu et yiyen bitki çok korkutucudur. Böcekleri çeken tatlı bir koku salar. Bu böcekleri mokasen şeklindeki ağızlarına çeker. İçeri bir kez girdikten sonra kaçış yoktur. Yaprakları yarı saydamdır. Bu böceğin kafasını karıştırıp daha da yorar. Böcek daha sonra bitki tarafından yavaşça sindirilir. Bazı böceklerin kaçmaya çalışırken kendi kendilerini bayılttıkları bile bilinmektedir. Bu bitki güzel görünebilir ama avına hiç merhamet göstermez. Genlisea. Tirbuşon bitkisi olarak da bilinen bu bitki başlıca protozoa ile beslenir. Beslenmesini sağlayan yaprakları eşsizdir. Sualtı yaprakları aldatıcı bir şekilde oda gibi görünür. Ancak aslında çok zehirlidirler. Afrika'da, Orta ve Güney Amerika'da bulunurlar. Su çarkı bitkisi. Bu etçil bir su bitkisidir. Dünyanın en acımasız sualtı bitkisi olduğu söylenir. Küçük sualtı yaratıklarını yemek için bir tuzak kullanır. Tuzaklar bu bitkinin gövdesine bağlıdır. Her iki parça da aniden kapanarak böcekleri veya küçük balıkları içine hapsedebilir. Bu tuzağın yakınında herhangi bir şey yüzdüğünde milisaniyeler içinde gerçekleşir. Tuzaklar kendi beyinleri varmış gibi davranır. Küçük deniz canlıları öldüğünde tüm besinleri bitkiye gider. Sinek kapan bitkisi.
Sinek kapan bitkisi en ünlü etobur bitkilerden biridir. Bunlar Amerika'nın her yerinde bulunabilir. Bitkinin kendine ait bir aklı var gibi görünür. Hiç karmaşık bir bitki değildir. Tuzağı içeride bir şey tespit ederse kapanacaktır. İster bir böcek, ister küçük bir hayvan, hatta bir insan parmağı olsun. Son yıllarda insanların bunları evlerine almaları bir trend haline geldi. Yaz aylarında evdeki sineklerden kurtulmanın harika bir yolu olarak görülüyorlar. Her ne kadar yaygın olsa da çok tuhaf bir bitkidir. Dikenli dişleri olan uzaylı ağızlara benzerler. Ayrıca diğer et yiyen bitkilerden bile daha acımasızdırlar. Avlarını boğmak ya da boğulmalarını sağlamak yerine onları sadece yakalarlar. Sinek kapan bitkisinin çenesinin içinde tatlı bir nektar vardır. Bu nektar küçük dikenlerinden birini tetikler. Bunun üzerine yirmi saniyelik geri sayım başlayacaktır. Dikenlerden biri o sırada tetiklenirse tuzak kapanır. Bu süreç kapanın yaprak gibi gereksiz şeyler yüzünden kapanmasını önlemek içindir. Sinek altı veya daha fazla tetikleyiciye çarptığında sindirim enzimleri salınır. Böylece tuzak değerli bir şey yakaladığını anlar. Ardından yakalanan böceğin tüm besinlerini alır. Şaşırtıcı bir şekilde büyük hayvanları da tuzağa düşürebilir. Buna hamam böceği ve büyük örümcekler dahildir. Şimdi sıra sizde. Bu etçil bitkilerden hangisinin daha ilginç olduğunu aşağıdaki yorumlara yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakın ve eğer henüz olmadıysanız kanalımıza abone olun.